Classify Eğitim Platformu'nu siz değerli öğretmen ve öğrencilerin hizmetine sunuyoruz. Classify ile öğrenciler, başka okullardaki öğrencilerle sınıf ortamında buluşarak sosyalleşir, daha fazla sınıf arkadaşına sahip olur, kültür alışverişinde bulunur. Classify, sınıfların ortak ders yapabilmeleri için sınıf arama süzgeci, iki sınıfın ortak saatinde online sınıf görüşmesi için randevu servisi ve online ders içerikleri ile canlı video konferans hizmetine sahiptir. İki ayrı sınıf için ortak ders olan canlı bağlantı, belirlenen saat geldiğinde video konferans olarak açılır ve görüşme yapan öğrenciler aynı eğitim kazanımını birlikte edinirler. Öğrenciler, Classify ile görüşme yapılan sınıf öğretmeninin ders içeriğini takip edip, öğrendikleri bilgileri paylaşır, sınıflar arası yarışma ve etkinliklere katılabilirler. Farklı ülkelerde Classify uygulamasını kullanan öğrenciler, yabancı dil pratiği yapar, uluslararası projelerde ve sosyal etkinliklerde kolayca ortak bulurlar ve çalışmalarını Classify uygulamasını kullanarak kolayca sürdürebilirler. Classify, minimum maliyette online eğitim platformu.